Herkese iyi akşamlar. Ee, Adana yarışlarında yorumlayacağız demiştik biraz önceki videomuzda da. Ee, Adana yorumlarına da bir, yarışlarına da bir yorum yapalım. Yarın yine iki tane altılı olan bir yarış günü. Adana'da e, güzel bir hava var. Yani birkaç gündür bir akşam bir yağmur yağmıştı iki gün önce. Ama ondan sonra da hiçbir şey olmadı. Yani çim pist normal, kum pist de normal olur diye düşünüyorum. Gelelim yarışlarımızı yorumlamaya. Handikap on altı bir mücadeleyle başlıyor yarış. Ee, burada net bir banko ile başlayacağız günün birinci koşusunda. O da üç numaralı Rintintin. Hani e, gerçekten uygun bir grupta koşmaya koşuyor bugün. Hani kendisine rakip olacak bir safkan da gözükmüyor zaten. O yüzden de Rintintin'in yarın Ayhan Kurşun'la kazanması normal sonuç olacaktır ki Ayhan Kurşun bu safkanın ilk taylığında da binmişti bu safkana. Ve o bindiği yarışlarında da kazanmıştı. İki tane yarış kazandı bu safkanla. Yarın de yani çok uygun bir grupta zaten hani handikap on altı falan koşmaz, yakında kısa vade şartlı koşar. üç yaşlı bir safkan uzun mesafeli bu yarışta yani kazanması normal sonuç olur. Rintintin'le güne başlamak da güzel bir e, altılı başlangıcı olacaktır. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu şartlı beş bir mücadele. Bu yarışta da e, yine Mahir abi öne çıkıyor. E, Kajber temsilcisi. Grupta şart dört yarış için doksan altı handikap, bayağı bir yüksek handikap. Zaten yıl sonu geldi. Yani çok fazla bir şey kalmadı burada. Ee, büyük ihtimalle kazanan tarafta olacaktır e, Mahir abi. Ben Mahir abiyi de banko olarak önereceğim size. Yani çok da anlatılacak bir şey yok. Hani at yazmak isteyen de altı numarayı bir numarayı değerlendirsin ama Mahir abi yarın net banko arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ikinci koşu için. Geldik üçüncü koşuya, şart dört bir mücadele. Bu koşuda dört safkan, hatta beş safkana yer vereceğim. Bunlardan birincisi Ali Bey. Çünkü yarış çok süratli gidecek arkadaşlar. Aşırı sürate verecek bir yarış. Yine şart dört bir yarış. Handikap puanlarına baktığımızda yine altı numaralı Kathan Müslüm Çelik'le beraber yarın yarışta diğer şans vereceğim isim olacak. Ee, Güven Ağa Gambiya yine ayağına çabuk safkanlar. Onlar da ön tarafa doğru gideceklerdir. Ee, yarışta bu süratli yarışta bir numaralı Ali Bey öncelikli. Daha da çünkü ilk iki aya da tek geçtiğimiz için aslında birazcık da buraya at söylüyorum. O da Kathan'da handikap puanı da en yüksek safkan olduğu için de hani ikinci safkan olarak önereceğim. Daha sonra üç dört numaralı Güven Ağa ve Elazığ pistinden buraya gelip son yarışını Adana'da kazanan e, Gambiya'da değerlendirilebilir. dört safkan burası için yeterli. Sıralama bir, altı, dört ve üç şeklinde. Geldik maiden bir yarışa. Dişilere ait e, bir yarış.
bin dört yüz mesafeli İngiliz safkanları bir aradalar. Ee, burada da uzun bir ara vermişti Nikobar. Ee, Ankara'da koştuğu yarışlarını ben çok beğenmiştim. Yani Hışman Çizik var. Ee, büyük ihtimalle yani A G F'de birinci at çıkarsa şansı en yüksek isim olacaktır. Ee, bu tarz yarışlarda böyle çok uzun aralardan gelen safkanlar eğer e, A G F'de yüksek oran alıyorsa demek ki safkan hazır, güveniliyor ahırlarda ve diğer bölgelerde. O yüzden de e, Nikobar bende birinci sırada. Daha sonra beş numaralı Frink, sekiz numaralı Casey Eden. Çünkü üçüncü olduğu yarışın arkasından bir sonunculuk var. Onda da çok da yani inandırıcı değil. Yine Kaneko Altınsoy orijiniyle S. Gül Hanım ee, ve iki numaralı D. Parel ve son olarak da altı numaralı İlknur'um diyeceğim. Yani sıralama verecek olursak e, burada on, beş, sekiz, üç, iki ve altı şeklinde olacak günün dördüncü koşusu maiden yarış. Geldik beşinci koşuya, şartlı on dokuz bir mücadele. Ee, zaten şartlı on dokuzlar biliyorsunuz maiden'dan farksız yarışlar. Burada da son yarışında ben ısrarla önermiştim ama üçüncü olmuştu. Amandero. Yani Fatih Rüstem Bebek'le bu safkan e, yarış kazanması normal sonuç olur. Hani bu safkanı da ben banko olarak önereceğim. Yani Ankara yarış, Adana yarışları da hani e, yani safkanlar gözüküyor yani. Çok fazla anlatacak bir şey de gerek yok. Ama tabii böyle gözüken yarışlar da bazen değişik sonuçlara da yer açıyor. Yani sürpriz de gelebiliyor. Ama ben dediğim gibi Amandero'yu da yarın banko olarak size önereceğim arkadaşlar. Ben biraz fazla böyle hani tek atla geçiyorum, bazen iki atla geçiyorum ama size de yer kalsın, siz de değerlendirin diye çok fazla da işi e, abartmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü yorum yapıyoruz. E, bütün safkanları söyledikten sonra bu yorumculuktan çıkıyor. E, bülten okumaya dönüyor. O yüzden de böyle bir yol çizdik. İnşallah yardımcı oluruz. E, altıncı koşuya geldiğimizde kısa vadeli bir mücadele. Dişilere ait bir yarış. E, burada yine bir Kazberk baskını var. Yani e, bir numaralı Berke'nin kızı ve iki numaralı Benzenci yine tek çare. Bu safkanlar Kazberk temsilcileri. Yarış içerisinde de bu safkanları ön sıradan e, önereceğiz zaten. E, birinci sırada iki numaralı Benzenci Mehmet Akyavuz'da. İkinci sırada Berke'nin kızı. Dört numaralı Tek Çarem. Üçüncü sırada. Daha sonra Hayalet Şehir. E, çok da sürprizde güzel çocuk diyeceğim. Sıralama verecek olursak iki, bir, dört, üç ve beş şeklinde olacak altıncı koşu için. Geldik yedinci koşuya, şartlı beş bir mücadele. Ee, günün bence en değişik yarışlarından biri. Şartlı beş bir yarışta bir tane seksen beş handikaplı Harlem Drake var. Kazanması normal sonuç olacaktır. Burada ben e, bu safkanın yıkılması halinde altılı paraya gider diye düşünüyorum. Çünkü yani büyük bir A G F'ye çıkacaktır. Bu da e, beni beş numaralı Stark'a yönlendirdi. Uzun süre sonra safkana kapalı gözlük ilavesi gelmiş. Dilba zaten vardı safkanda. Yani bunu deneyecekler. E, <clears throat> yarışta zaten hani kaçan bir safkan da yok. Öyle ön taraflara erken düşecek bir safkan yok. Büyük ihtimalle start çıktığı gibi koşunun liderliğini alıp yarışı bitirmeye bakacaktır. Harlem Drake de yapacağı sprintle yarışta başka bir şans arayan isim olacaktır diyeceğim. Yani buraya bir numara öncelikli, daha sonra beş numara değerlendirilebilir. Ee, geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşuda yine bir maiden dişi ait bir, bir yarış. Burada e, birkaç isim bir araya gelmiş. Bence ilk maiden'dan e, daha zor bir yarış. Burada bakıldığında beş numaralı Karpatya Müslüm Çelik'le Hayrettin Kazan Karamazı ekürüsüne ait bir isim. Son yarışında bir kıpırdadı. Üçüncülüğü çok güzeldi. Yarın da etkili bir yarış koşacaktır. The Puissant son yarışında bin dört yüz mesafeli yarışta bir yirmi dokuz içerisinde koştu ki çok güzel bir derece bence. Bu gruplar için yeterli. Ee, bu safkana da ikinci sıradan yer vereceğim. Yine e, Sagesse, e, Hakan Keleş'e ait bir safkan. Bu safkan da e, grupta şansı olacaktır. üç tane birbirine denk safkanın bir arada olması da bu üç safkanın da yazılması gerektiğini gösteriyor. Hangisi eksik koşarsa diğeri kazanır. Ee, diğer safkanlar bu üç safkan kötü koşarsa devreye girebilir. O yüzden ben değerlendirmeyeceğim. Ama öncelik beş, daha sonra on bir ve sekiz şey dokuz şeklinde olacak. Ee, bu koşudaki yorumumuz sekizinci koşudaki. Geldik dokuzuncu koşuya. dokuzuncu koşuda e, arkadaşlar handikap on beş bir mücadele. Handikap on beşlerde ben genelde e, aşağılardan safkan söylüyorum. Ama bu sefer elli beş ve elli handikaplı isimler var. Ee, daha sonrası daha da düşük handikaplara sahip. Aradaki kilo farkları da o yüzden çok fazla yok. Bir tek Anadolu Alevi'nin bir kilo farkı olduğunu görüyorum. Burada da ben önceliği Vakeme'ye vereceğim. Ee, ve altı numaralı Masal Mina'ya. İki safkan bende çok önde e, grup için. Yıldırım Hanım'ın son kazandığı yarış da müthişti. Bu safkana da üçüncü sıradan yer vereceğim. Glovni her yarışı birbirinden iyi. Adana çimini çok seviyor. Yarın Mehmet Akyavuz var. Bu safkana da bir yer vereceğiz. Yine burada garip bir durum da var. Yıldırım Hanım'la son yarışını kazanan Mehmet K. Kumpasar dönmüş. E, Babyface'e binmiş. Enteresan. Belki kilo ile ilgili bir sıkıntılar oldu. Büyük ihtimalle Yıldırım Hanım e, elli yedi buçuk kilo. Eğer Kumbasar binseydi jokey olduğu için daha yüksek bir kiloya koyacaktı. Belki ilgililer o yüzden daha düşük kiloya düşük koşması için Bu safkanı jokey değişikliğine gitmişlerdir. Ee, yine dokuz numaralı Tarsus Rüzgarı yarışta değerlendirilebilecek isimlerden ve son olarak da Umudum Batmacı diyeceğim. Ee, burada sıralama verecek olursak da beş, altı, iki, dört, üç, dokuz ve yedi şeklinde olacak arkadaşlar. Son aya fazla safkan yazdım. Çünkü e, yarış içerisinde zaten çok fazla da banko önermiştik. Yarışlarımız bu kadar. Hepinizin yarın şansı bol olsun arkadaşlar. Ee, güzel iki tane bülten var, İstanbul ve Ankara. Biz de elimizden geldiğince değerlendirdik. Ee, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize bol şans.